Anayasası insanın. Kan yasası bu insanın. Üzümden şarap yapacaksın, çakmak taşından ateş ve öpücüklerden insan. Can yasası bu insanın. Savaşlara, yoksulluklara ve binbir belaya karşın ille de yaşayacaksın. Us yasası bu insanın. Suyu şavka döndürüp, düşü gerçeğe çevirip, düşmanı dost kılacaksın. Anayasası bu insanın. Emekleyen çocuktan uzayda koşana dek yürürlükte her zaman.